Arkadaşlar, iki tane var. Neredeydi lan? Ha ha, hatırladım hatırladım. Arkadaşlar daşlarım. Aba bakın buraya. Arkadaşlar, burada çöl ayısına benzemiyor mu? Böyle gölgelere falan. Yo, direkt bu çöl ayısına benziyormuş. Of, bunun logosu da fiyakalı. Neyse. Of, 1 lira beleş. Arkadaşlar, bu bölümü 1 lirayla bitirmeye çalışacağım. Aynı ki bu 110 TL ile bir gün geçirmek. 1 lirayla. Hani evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu da burada. Bundan ne çıkıyordu lan? Ne çıkıyordu lan? Buradan. Aa, arkadaşlar, bir de bu çöl diyarında buldum sandık. Hayır, nereden kesin? Yok, düz düz düz. Başka ne yapmadık? Ne diyelim? Bay bay.